Değerli arkadaşlar merhaba. Uluslararası İktisat Çalışma Soruları ve Çözümleri ile birlikteyiz. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dış ticareti farklı eksenlerde açıklayan modeldir? Mutlak üstünlükler. Mutlak üstünlükler teorisi bir tarafın rakiplerine göre bir ürün, hizmet veya değeri daha fazla üretebilme kabiliyetine sahip olma halidir. Adam Smith tarafından ortaya atılmıştır. Bu değildir. Emek değer teorisi klasik iktisadi düşüncenin ana önermelerinden biri olarak bilinir. Bir malın maliyeti o malın üretimi için harcanan emek miktarı ile ölçülür. Bu da değildir. D ve E seçeneği de bununla alakalı değildir. Sermayenin etkinliği ve fayda teorisi. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Yeni dış ticaret teorileri. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Ricardo modelinin temel varsayımları arasında değildir? Emek üretimde kullanılan tek girdidir. Doğru. Taşımacılık maliyetleri sıfırdır. Doğru. Firmalar kar maksimizasyonu için üretim yaparlar. Doğru. Para aldanımı söz konusu değildir. Doğru. Piyasalarda eksik rekabet koşulları geçerlidir demişiz. Piyasalarda tam rekabet koşulları geçerlidir. Tam rekabet neydi? Fiyatlar veri ve satıcılar veri fiyattan istedikleri kadar mal satabiliyorlardı ve piyasaya giriş çıkış serbestti. Doğru cevabımız C seçeneği dedik. Aşağıdakilerden hangisi teklif eğrileri yardımıyla gözlemleyebileceğimiz durumlar arasında yer almaz? A. Hem arz hem talep koşullarını birlikte görmek. Doğru. Ülkelerin talebinin dahil edildiği durumda karşılaştırmalı üstünlük yapmalarını anlamak. Doğru. Dış ticaret dengesini sağlayan uluslararası fiyat oranlarını gözlemleyebilmek. Doğru. İki ülkenin dış ticaretten sağladığı toplam kazançları gözlemlemek. Doğru. Uluslararası denge fiyat oranlarını gözlemlemek. Uluslararası denge fiyatları oranlarını gözlemlemek dış ticarette talep bilinmezse belirsiz olan durumlardan biridir. Hatta bununla birlikte dönüşüm veya üretim imkanları eğrisi üzerinde dış ticaret denge noktaları ve dış ticaret sonrası tüketim ve üretim noktaları da belirsizdir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tercihlerde benzerlik hipotezi ile ilgili yanlıştır? Linder tarafından 1961'de geliştirilmiştir. Doğru. Zevk ve tercihleri belirleyen şey gelir düzeyidir. Doğru. Ülkelerin benzer gelir düzeyine sahip olmaları halinde zevklerinin de benzer olacağına atıfta bulunur. Doğru. Ülkelerin gelir düzeyinin birbirine yakın olması durumunda dış ticaretlerinin de yüksek olacağına bir atıftır. Doğru. Ölçeğe göre azalan verimler kanunu söz konusudur.
Yanlış. Artan verimler kanunu söz konusudur. Şöyle ki faktör donatım modelinin varsayımlarından olan ölçeğe göre azalan getirinin tersine Linder modelinde ölçeğe göre artan getirinin varlığı farklı zevk ve tercihlere göre malın belli bir türünü üretme sonucunu ortaya çıkarmaktadır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi tarife dışı engeller arasında yer almaz? Kotalar, destekler, dumping, yurt içi katkı zorunluluğu bunlar tarife dışı engellerdir. Gümrük vergileri ise yasaldır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz hangisi faktör artışlarının temel nedenidir? Arkadaşlar faktör artışlarının temel nedeni teknolojik gelişmelerdir. Teknolojik gelişme aynı girdiyle daha fazla üretim yapılması veya aynı miktar üretimin daha az girdiyle üretilmesidir. Yani doğru cevap A seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz küreselleşme ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci küreselleşme dönemi 1870 ve 1914 yılları arasındadır. Doğru. İkinci küreselleşme döneminde milliyetçi söylemler ve ulusalcılık önem kazandı. Doğru. Üçüncü küreselleşme döneminde gelişmiş olan ülkelerde yapısal değişim yaşandı. Doğru. Birinci küreselleşmede ticaretin küreselleşmesi olmuştur. Doğru. İkinci küreselleşme döneminde dış ticaret arttı. Yanlış. Dış ticaretin artması birinci dönemde gerçekleşmiştir. İkinci dönemde değil. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki sorumuz aşağıdakilerden hangisi GATT'ın ilkeleri arasında değildir? A. En çok kayırılan ülke GATT'ın ilkeleri arasındadır. Üye ülkelerin dış ticaret yaptıkları ülkeler arasında ayrım yapmamalarıdır. B seçeneği ulusal işlem GATT'ın ilkeleri arasındadır. İç pazara ilişkin düzenleme ve uygulamalarda yerli ve yabancı mallar arasında ayrım yapmamaktadır. C seçeneği koruma aracı olarak tarifelerin kullanılması GATT'ın ilkeleri arasındadır. Dış ticaret kısıtlamalarını tedricen azaltma GATT'ın ilkeleri arasındadır. Dış piyasalara giriş garantisi GATT'ın ilkeleri arasında dış piyasalara giriş garantisi yoktur. Yani böyle bir garanti vermemektedir. Doğru cevap E seçeneği.
Ödemeler bilançosu ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı ödemeler bilançosu 4 ana gruptan oluşur. Doğru. Cari işlemler, sermaye, resmi rezerv, net hata, noksan. Dış ticaretin yapısı ve içeriğini yansıtmaz. Doğru. Sermaye akımlarını gösterir. Doğru. Bir ülkenin bir yıl içinde dış dünya ile yaptığı ekonomik işlemlerinin kaydını gösteren bir kılavuzdur. Doğru. Potansiyel açığı gösterir. Potansiyel açığı göstermez arkadaşlar. Çünkü hangi koruma ve teşvik araçları ile ihracat ve ithalatın yapıldığını bilemeyiz. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Sonraki sorumuz, aşağıdakilerden hangisi dış açığa neden olan nedenlerden biri değildir? A. Yapısal nedenler. Dış açığa neden olan nedenlerden biridir. Ekonominin bünyesindeki dış açığa yol açan etkenlerdendir yapısal nedenler. Enflasyon veya yerli paranın aşırı değerlenmesiyle ortaya çıkan harcama, genişletici politikalar, artan milli gelirle ithalatı artırır. Cari işlemler bilançosu açığı olur. C seçeneğine bakacak olursak iktisadi dalgalanmalar dış açığa neden olan nedenlerden biridir yine. İç ekonomik konjonktürün genişleme döneminde büyümenin ithalat artışını uyarması nedeniyle dış açıklar artar. Konjonktürel daralmada ise iç talebin yetersiz kalması ve faaliyetlerin yavaşlaması nedeniyle dış açıklar azalır. E seçeneğine bakacak olursak döviz spekülasyonu 90'lı yıllarda uluslararası sermayenin önündeki engellerin azalmasıyla sıcak para akımlarının yıkıcı etkileridir. Yani bu da dış açığa neden olan nedenlerden biridir. Teknolojik nedenler dış açığa neden olan nedenlerden biri değildir. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Döviz piyasasının özellikleri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Elektronik iletişim ağıyla bağlanan piyasadır. Doğru. Alıcı satıcı yüz yüze gelmez. Doğru. Evrenseldir. Doğru. Örgütlenmiş piyasalar değildir. Doğru. Bireyler arasında bir piyasadır. Bireyler arasında bir piyasa değildir. Bankalar arasında bir piyasadır. Doğru cevabımız A seçeneği. Belirli bir dövizin iki farklı teslim tarihi ile aynı anda hem alınması hem satılması işlemi aşağıdakilerden hangisidir? A. Arbitraj. Arbitraj, belirli bir anda piyasalardaki fiyat farklılıklarından faydalanarak gelir sağlamadır. Tüm ekonomik varlıkların anlık fiyat farklılıklarından yararlanarak risk üstlenmeden ve yatırım gerektirmeden kar için yapılan tüm işlemlerdir. Yani arbitraj değildir. B. Forward.
Forward vadeli işlemdir. Bir paranın başka bir paraya karşı önceden belirlenmiş vade ve kur üzerinden alım ve satımını düzenleyen anlaşmadır. Forward kur iki para arasındaki döviz kurunun gelecekte bir tarihte değişim oranlarının bugünden belirlenmesiyle oluşan kurdur. Yani B seçeneği de değildir. C swap. Swap aynı miktar dövizin spot ve forward piyasalarda aynı anda alım satımıdır. Yani doğru cevap C seçeneği swap'tır. Bir sonraki sorumuz, belirli bir bant içinde kurun hareketinin izin verilmesine ne ad verilir? A seçeneği altın standardı. Sabit kurda altın standardı her ulusal paranın saf altın karşılığının olmasıdır. B seçeneği ayarlanabilir sabit kur rejimi. Ayarlanabilir sabit kur veya Bretton Woods sisteminde ülkeler paraları sabit kurdan dolara bağladı. Dolar ise altına bağlandı. Bretton Woods sisteminde 1 ons altın yani 31 gram altın 35 ABD doları olarak belirlenmiştir. C seçeneği katı sabit kur rejimi. Sabit kurun uygulamada en katı örneği para birliği içindeki ülkenin o para birimini kabul etmesi ve kendi para politikalarını bağımsız belirleme yetkisini Avrupa Merkez Bankası'na devretmesidir. E seçeneğine bakalım. Karma sabit kur rejimi kurun döviz piyasası değerinin müdahalelerle yönetilmeye çalışılmasıdır. Bu da değildir. D seçeneği yumuşak sabit kur rejimi belirli bir bant içinde kurun hareket etmesidir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Sonraki sorumuz, kağıt altın olarak adlandırılan rezerv aracı aşağıdakilerden hangisidir? Dolar değil, renminbi de değil, yen de değil, yuan da değil. Doğru cevap SDR'dir. Direkt bir bilgi sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası'nın amaçları arasında değildir? Diğer kanallardan sağlanan kredileri düzenleyip garanti ederek faydalı alanlarda öncelikli kullanımını sağlamak. Doğru. Savaştan barış dönemine geçişte hızlı biçimde üyelerin kendi bölgelerinde yapılacak uluslararası yatırımlarını yönlendirmek. Doğru. Üye ülkelerin savaş sonrası yeniden imarı ve dahil kalkınma çabalarını verimli yatırım kanallarıyla desteklemek. Doğru. İş ve yaşam standartlarını iyileştirmek. Doğru. Üyelerin refah düzeyini yükseltmek. Üyelerin refah düzeyini yükseltmek Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası'nın amaçları arasında değildir. GATT'ın amacıdır. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.
Sonraki sorumuz KPSS 2013'te çıkmış bir soru. Yukarıdakilerden hangileri dış ticarete müdahale için kullanılan araçlardandır? Dış ticarete müdahale için kullanılan araçlar şu şekilde sıralanabilir. Gümrük tarifesi malın ülke sınırından geçişi sırasında alınan vergidir. Tarife uygulamanın vergi geliri elde etmek ve yerli üreticiyi korumak gibi iki temel amacı vardır. Tarife türlerine bakacak olursak ad valorem tarife, spesifik tarife ve karma tarife olarak üçe ayrılır. Ad valorem tarifede değer oranında uygulanan gümrük vergisidir. Spesifik tarifede ise adet, ton, tonaj gibi ölçü birimlerine göre alınan gümrük vergisidir. Karma tarifede ise ithal malın ham değerinden spesifik, işlenerek yaratılan değerinden ad valorem olarak verginin alınmasıdır. İthalat kotalarına bakacak olursak devlet tarafından bir malın ithalatına ad valorem veya spesifik bir tavan konmasıdır. Yani burada zaten devlet işin içinde varsa bir müdahale de vardır. İthalata kota konmasının bir nedeni yerli üreticiyi korumak ise diğer nedeni de ülkeden çıkacak döviz miktarını baskı altına almaktır. Kambiyo denetimine bakacak olursak, kambiyo denetimi bir ülkede döviz işlemlerinin sınırlandırılmasıdır. Bu uygulamada döviz rezervleri Merkez Bankası kontrolünde olduğundan daha az döviz satışıyla ithalatta sınırlanır. Bir diğeri gönüllü ihracat kısıtlamaları. Gönüllü ihracat kısıtlamaları da bir gelişmiş ülkeyle az gelişmiş ülkenin kendi aralarında anlaşmaya varması ve az gelişmiş ülkenin kendi ihracatına kota koymasıdır. Burada anahtar kelimemiz zaten anlaşma. Bu soruda doğru cevabımız E seçeneğidir. Bir diğer sorumuz yine KPSS 2013'te çıkmış olan bir soru. İki mal ve iki üretim faktörü bir modelde tam istihdam koşulları altında tek bir üretim faktörünün arzı arttığında o üretim faktörünün yoğun olarak kullanıldığı malın üretiminin artacağını, diğer malın üretiminin ise azalacağını ortaya koyan teorem aşağıdakilerden hangisidir? Önce B seçeneğinden başlayalım. Stolper-Samuelson. Bu teoreme göre ülkeler arasında faktör donanımına göre yürütülen serbest dış ticaret ülkede bol olan faktörün milli gelirdeki payını artırırken kıt olan faktörün milli gelirdeki payını azaltır. Yani kısacası bu teorem uluslararası ticaretin milli gelir üzerindeki etkilerini inceler. C seçeneğine bakalım. Lianif paradoksu faktör donanımı teorisinin test edilmesidir. Amerika'nın dış ticaret rakamlarını analiz eden bu paradoksa göre Amerika emek yoğun mallar satıp sermaye yoğun mallar satın almaktadır. Yani bu da değildir. D seçeneğine bakacak olursak Singer-Prebisch tezi az gelişmişliği yaratan uluslararası ticaret farklılıklarıdır.
Dış ticaret mekanizmasının az gelişmiş ülkelere zarar verdiğini ortaya koyar. Yani bu da değildir. E seçeneğine bakalım. Monopolcu rekabet. Monopolcu rekabet teorisine göre sanayi mallarında dünya ticareti ölçek ekonomilerinin bir sonucu olarak çift yönlü olmaktadır. Bu teori ülkelerin neden aynı sanayi malının farklı türlerini hem ihraç hem de ithal ettiğini, yani endüstri içi ticaretin nedenini açıklamaya çalışmaktadır. Yani bu da değildir. Doğru cevabımız Rybczynski teoremi olan A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, videomuzun ve sorularımızın burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.